<laughs> Tamam. Oğlum biri geliyor lan. Biri geliyor Yangyang, biri geliyor. Ses duydum oğlum. Ne gördü galiba. <laughs> Tepkiye bak amına koyayım. Abi biri gelmiyor galiba. Ah gitmiş. Gel. Gel kaçma, gel kaçma, gel kaçma. Bak ne yapıyor ya? Bak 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 ne yapıyor amına. Göte bak. E ben seni temizleyeceğim oğlum, dur amına koyayım. Her yerime artık şey yapma. Tüy yapma. Tamam mı? <laughs> Ya telefonu ka- kafa attı. Oh ne güzel esti lan. Ya bu niye götümle takılıyor? Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Oh anam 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 anam. Kaşıyım azıcık. Full Yangyang bölümü bu. Dur temizleyeceğim oğlum, dur ya. Bir dur ama. Burada Yangyang kız ama olsun. Öyle alalım hepsini oğlum. Ben kapıyorum. Götüne dönmez misin canım? Sonu. <laughs> Hadi bay bay. Kapıyorum. Oo bir dakika olmuş, iki dakika olmuş. Kedi. Yangyang.